Dur. Şimdi, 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 şimdi. Evet. Yine ben. <laughs> Yine evet. Yine ben. <laughs> Yine ben. Sizi bekliyoruz efendim. Gelin bakalım, gelin bakalım. Kızlarımız var. Şöyle buhar banyosu yapalım mı? <laughs> Ay senin dokuna kurban. Merhaba Ahmet Bey, hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Evet, güzel bir kadile dua çiçeğimiz var. Aa, küçük müsünüz? <laughs> Ablacığım deyince. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz Hatice Hanım. Şöyle doğa çiçeklerimiz var. Sukulent türleri bir önceki yayınımda. Bir önceki yayınımda. İthaller e, fiyat olarak da ithaller yüz elli T L, diğerleri elli T L klasik türler. Bir önceki yayınıma bakabilirsin. Kaydetmiş olmam lazım, paylaşmış olmam lazım. Ya da e, beni takip ediyorsanız eğer şeyden, Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Bu sadece hani tanıtım amaçlı, elimdeki ürünleri göstermek için açtığım bir canlı yayın, satış için değil. Şöyle salon bitkilerimiz var. Şöyle kalaça mandalinumuz, albumuz, maranta. Şunun dokusunu yani böyle gelip de şunu şöyle bir böyle bir dokunmanız lazım ya. O kadar güzel ki. Teşekkür ederim Ahmet Bey. Sağ olun. Ee, şöyle bir marantamız var. Bir de size ne göstereceğim. Marantamız çiçek açtı arkadaşlar. <laughs> Şöyle güzel bir çift renkli marantam var. Şöyle bir aglonema kivim var. Rex begonia escargotum var. Birkinlerim var. Şöyle diğer Rex begonyalarım var. Bunlar bordo olanlar. Şunlar. Karpuz da deniliyor galiba bunların türüne. Karpuz olanlar. Şu arkada menekşelerim var.
Geleceğiz inşallah. Şöyle yakınlaştırabilirsem sizi. Evet, başardım. Şurada yine marantam var. Şurada orbifolyam var. Şu setusam. Ay setusa diyorum. Silver Plate'de, özür dilerim. Dua çiçeği. Şu setusa. Şöyle. Makayonalarım var. Arkada monsteralarım var. Şurada e, Ciliatus Midnight'larım. Şu Begonia Masionam. Ebru Hanım hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Şurada Begonia Dark Spotlight'ım var. Şurada özel tür verigatalı sarmaşığım var. Kalp yapraklı var. Umut sarmaşığı var. Şurada hoya kerilerim var. Şurada yine bir kadife yapraklı dua çiçeğim var. Şurada ornatam var. Kalaçlı ornata. Şurada pileyalarım var. Şu pileyanın gümüş renkli olanından. Şurada e, süs yoncalarım var. Oksalislerim. Şurada kalp kalbe karşı çiçeğim var. Şöyle. Şurada peperomia watermelon'um var. Karpuz çiçeği. Şurada kokulu şeylerim var. Arap yaseminlerim. Hoş geldin Özlem ablacığım. Şurada hoyam var. Yine Karnosa kıvrık yapraklısından. Şurada Rex begonyalarım var. Şu şeyim kalanşiyolarımdan. Şu çınar yapraklı olanından. Şurada ortanca fidelerim var. Şurada muhteşem parlaklıkta bir siliatusum var. Ürünlerim. Buradaki ürünlerim bu şekilde. Şurada yine bir pembe aglonemam var. Şu üç renkli kalanşiyomdan var. Bu sevgili Sevil ablacığımın siparişi. Makayonam var. Şu e, Zeynep ablacığımın siparişi starliçem var. Ama bir tane daha alması lazım starliçe. Şurada bir yerlerdeydi. Bir tane daha starliçem olması lazım. Hemen. Burada bir yerlerde bir tane daha starliçem var diye ümit ediyorum. Şöyle bir starliçem var. Yine şöyle bir marantam var.
Ürünlerimiz bu şekilde. Teşekkür ederim Yakup Bey. Hoş geldiniz. Ee, Monstera gördüm sanki satışta. Evet, Monstera'm satışta. Şuradan erişebilirsem, bu birazcık geride kalmış. Bir saniye hemen göstereceğim. Şöyle bir Monstera'm var. Evet. Size şöyle göstereyim. Şöyle maymun maskesi Monstera'm var. Daha başka türleri de vardı. Ama biraz geride. Bu iki yüz T L. Ebru Hanım. Şöyle köklerinin formunu tekrar göstereyim size. Şöyle bir Monstera'm var. Fiyatımız iki yüz T L. İsterseniz WhatsApp'tan yazabilirsiniz bana. Şurada yine diğer türlerimiz de var. Tabii ki satışta. Şurada arkada yine maymun maskelerim var. Bunlar çok arkada kaldı. Farkındayım. Şurada setosalarım var. Makoyana. Bu şekilde. Şurada begonyam var. Kalanşiyolarım yine. Karnosalarım var. Şunun adını Hoya Eskimo olması lazım. Bunun böyle uzaması, yani e, şey yapması, nasıl diyeyim? Kuru dal çıkartmasını sakın kötü olarak algılamayın. Bu artık hani yapraklanacak ve çiçek vereceği anlamına geliyor. Bilginiz olsun. Hoyalarda. Şu peperomia, watermelon. Şurada yine yüz ellilik bir e, kadife çiçeğim var. Kadife dua çiçeğim. Şurada bir setosan, ay setosa <laughs> diyorum hep buna. Silver plate'im var. Dua çiçeği. Şurada kalp yapraklı ve verigatalı. Aglonema fiyatı tabii ki de. İki tek aglonemam var şu an elimde. Şöyle bir pembeli aglonemam var. Tek kök. Bu üç yüz elli T L. Bir de şurada aglonema kivim var. Şöyle Allah. Şöyle bir yaprağı var. Bu da üç yüz elli T L.
Şunlar duvar çiçeklerim. Bu Roseptica Dark. Bu düz Roseptica olandan. Şu kadife duvar çiçeği. Bunu galiba Yakup Bey siz de almıştınız diye hatırlıyorum. Bu kadife olandan mı aldınız yoksa bundan mı aldınız? Şeyden, e, Silver Plate olandan. Tam hatırlayamadım şu an. Ama almıştınız. Evet, marantamızın çiçeği de var. <laughs> Marantalar çiçek açmıyor demeyin. Hem de çok güzel bir renkte açmış. Maşallah benim kızıma. Şöyle buhar terapisi. Şurada siparişlerim. Makoyanalarım. Şurası annemin çiçekleri. Şöyle göstereyim. Şunlar <laughs> Makoyanalar. Aglonemalarım iki tek var şu an elimde. İsteyen bir böyle pembeli olanından var. Bir de aglonema kivi'den var. Başka aglonemam yok. Monsteralarda yaklaşık şöyle yakınlaştırabilirsem eğer iki, gördüğüm kadarıyla iki tek kaldı monsteralarımdan. Şu şekilde size göstereyim. Elimdeki ürünleri. Şu eskargotların yani şu şeyi güzel. Duruşları güzel. Değişik duruyor. Şu birkinler de çok güzel duruyor bence. Duvar çiçekleri. Şöyle. Bir tane makoyanam var. Yani yaprağının güzelliğine bakar mısınız? Çizilmiş gibi maşallah. Aglonemam sadece iki tür olarak var Hatice Hanım. Tamam. Hemen bakacağım. Yayın bittikten sonra hemen bakacağım size Ebru Hanım. Anneciğim hoş geldin. <laughs> Bu şekilde. Rica ederim Hatice Hanım. Hoya keri ister misiniz? Pembe açıyor. Çok güzel, çok yoğun vanilyamsı bir kokusu varmış. İsterseniz eğer. Şurada Big Chelsea de vardı benim. Nerede o?
Big Round Chelsea. Heh, şurada. Şu da onun gibi yine kalp yapraklı ama bunun adı farklı. Big Round Chelsea. Bu da çok güzel vanilyamsı bir çiçeği açıyor. Bu kahverengili, bordolu, kırmızılı. Değişik bir çiçeği var. Ve bu kendi kendine, hani nasıl anlatayım size? Melissalar hani böyle patladıkça çiçeklerinin kokusunu yayarlar ya. Bunlar da o şekilde olanlardan. Yani şunun güzelliğine bakın. Turuncu turuncu çok güzel duruyor. <laughs> Ebruli kalanşiya bu da. İnşallah yakınlaşırsa şöyle. Yani Ebruli detaylarını görebilirsiniz. Bu taraf siparişimiz. Şu aglonema hariç. Aglonema satışta. Aglonema hariç geri kalanlar şu güzellik satışta. Evet, salon bitkilerim bu şekilde canlar. Yani şunun da duruşu çok güzel. Dokusu. Mesela şu aglonemalar. Bakar mısınız ne kadar güzel. Ay, aglonemalar diyorum. Maranta albalar. Nasıl güzel çizilmiş gibi. Hele şu aglonema. Maşallahı var. Şu makoyana. Yo, makoyana diyorum. Özür dilerim. Mandelyondu bu. Mandelion şu makoyana. Şu gerideki makoyana. Şu setosa. Şunlar verigatalı sarmaşıklarım. Pileyalarımız var. Şurada. Şu pileya, şu peperomia. Şurada e, bir tane daha pileyam var. Norfolk'um. Şu Norfolk. Bunda şöyle güzel kahverengi detayları var. Bunların diğer adı arkadaşlık çiçeği diye geçiyor. Şurada oksalislerim var. Süs yoncası. Bunlar çok güzel pembiş pembiş minnoş çiçek açıyor. Şurada e, Begonia Dark Spotlight'ım var. Şurada da onun şöyle yapraklısı Makoyana'm var. Bu şekilde arkadaşlar elimdeki türler. Şöyle yavaş yavaş tekrar şöyle göstereyim size. Evet arkadaşlar, yeni gelenler hoş geldiniz.
Evet, ürünlerimiz bu şekilde. Bunlar tabii <laughs> zamanla artık çiçeklerini kaybediyor ama yaprakları gördüğünüz gibi çok güzel formda. Bu menekşelerim iki yüz T L. Duvar çiçeklerim üç yüz T L'den başlıyor. E, Roseptica olan da, dark olan da. Bu üç yüz T L. Güzel, muhteşem dokulu duvar çiçeğim. Eskargotlarım iki yüz T L. Çok teşekkür ederim Hatice Hanım. Çok sağ olun. Şurada marantalarım var. Birkinler iki yüz T L. Bunlar da iki yüz T L. Rex begonyalar. Yani bunu yanlış anlamayın. Buhar terapisi. <laughs> Sigara içiyorum falan zannetmeyin. İçmiyorum. Şurada siliatuslarım var. Bunlar çok güzel duruyor. Yani kışın, ay kışın diyorum. <laughs> Özür dilerim. Gece parlaklıkta çok güzel duruyorlar. Gerçekten hani aldığınıza değecek yegane ürünlerden bir tanesi. Şurada çingene şalvarım var. Kırmızısı Yakup Bey'e gitti. <laughs> Şurada e, şeyi var. Yeşilli olanı var. yüz T L. Şu yüz elli T L olması lazım. Bordeaux Rex Begonya. Ürünlerim bu şekilde. Böyleler. Salon bitkilerimiz. Birazcık da anneminkileri gösterebilirim bence. Aman. Şuradan. Bunlar da annemin çiçekleri. Bir maşallahınızı alırız. Bunlar da annemin çiçekleri. Şurada antoryumu var. Bende de siyahı var bunun. Bunlar da melek kanatlarımız. Bu da paşa kılıcı. Şurada antoryumun siyahı. yüz elli T L almak isteyeniniz varsa. Yani şu siliatusları sevmeyen yoktur ya. Baksanıza güzelliklerine. Şuradan daha yakından monsteraları göstermek istiyorum. Ebru Hanım size. Şu duaya kalkıyor. Bakar mısınız arkadaşlar? Artık bunlar duaya kalkıyorlar.
Şunlar <laughs> teşekkür ederim Hatice Hanım. Bu Begonya Masyon, Masyona aynen. Şu isterseniz getirebilirim Triostar duvar çiçeği. Şurada benim küpeli kalanşiyom vardı. Nereye gitti o? Evet, şöyle bir küpeli kalanşiyomuz var. İsterseniz getirebiliriz. Bakar mısınız çiçeğine? Çok güzel oldu. Ürünlerimiz bu şekilde. Almak isteyenler olursa WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. İsterseniz şöyle şeyler de, yılbaşıları da getirebilirim ama bunlar üretimlik ürünlerim. Şöyle kadife yaprak duvar çiçeğim. altı kişiyi ses vermiyorsunuz, aşk olsun. Satış yayını değildir. Bilginiz olsun canlar. Sadece tanıtım için, elimdeki ürünleri göstermek için açtığım bir canlı yayın. Ama isterseniz satış da yapabiliriz ya. Hadi satış yayını olsun. Değiştirdim. Satış yayını olsun. Var mı isteyeniniz? Duvar çiçeklerim üç yüz T L. Birkinler iki yüz. Marantalar yüz elli. Rex begonyalar iki yüz. Şu güzel dua çiçeğim üç yüz. Şu marantam, güzel çiçekli marantam iki yüz. Rex begonyalarım yüz elli iki yüz arasında fiyatları değişiyor. Menekşelerim iki yüz. Bol yavrulu. Gerçekten bol yavrulu menekşelerim. Bunlar yüz elli yüz arasında fiyatları değişiyor. Verigatalı sarmaşıklarım ve kalp yapraklılar. Hoya keri iki yüz. Şurada makoyanalar var iki yüz. Evet, satış yayını. Hadi.
Şu Makoyanam iki yüz. Ay Makoyanam diyorum, Monsteram. Şunlar yüz elli. Siyah antoryumlar. Tabii ki de deve tabanı değil o. Monstera. Maymun maskesi. Şu değil mi? İstediğiniz maymun maskesi bu. Monstera. Tabii ki de, tabii ki de Ebru Hanım. Tabii ki de. Böyle. Yani nasıl isterseniz, isterseniz Monstera var. Şeyde sormuştunuz. Aglonema da sormuştunuz. Sadece iki tür aglonemam var. İstediğiniz olursa getirebiliriz. Bir bu aglonema kivim var. Bir de şurada pembe olanım var. Bu şekilde. Yani fiyatlarımız zaten değişiyor. üç yüz, yüz elli, iki yüz, üç yüz elli. O şekilde. Bu şekilde. Monster için Ebru Hanım görüşebiliriz tabii ki. Birazdan ben size e, Instagram'dan yazmıştınız değil mi? Ebru Hanım. Instagram'dan yazdınız diye demiştiniz, öyle hatırlıyorum. O zaman şey yaparız. Instagram'dansa Instagram'dan görüşürüz. WhatsApp'tan da yazabilirsiniz. Hiç problem yok. Nereden isterseniz. Bunlar siparişlerimiz. Sağlıcakla büyüsünler. Aglonema hariç. Şöyle Monstera'mı tekrar göstermek istiyorum. Maymun maskesi. Çok güzel büyüyorlar. Çok güzel oluyorlar. Net artık akşam olduğunu anladı. Bizimki duaya geçti. Tamam Ebru Hanım, hemen bakacağım. Şurada tavus kuşu da diyorlar. Zeytin dallı duvan var.
Kızılay çiçeği de şurada olacaktı. Şeyin aldığı. Kızılay çiçeğini bulamadım. Zeynep ablacığım almıştı onu. Şu yüz elli T L. İsterseniz küçük ama güzel bir kadife dua çiçeği. Bunlar bu şekildeydi. Şöyle yakından tekrar son bir kez gösterip yayınımı kapatacağım arkadaşlar. Sukulentlerimizi de klasik türler elli. Diğerleri ithal türler yüz elli. üç yüze de, üç yüz elliye de değişiyor. Şöyle tekrar bir göstereyim size elimdeki bütün ürünlerimi. Bu şekilde. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay. Bir saniye kapatma. Kapatma yerini bulamadım. Bay bay. Görüşmek üzere canlar. Öpüyorum sizi. Bu güzelliklerle kalın. Benimle kalın. Sağlıcakla kalın. İnşallah zirai onu da çok güzel bir şekilde atlatırız. Ve bu arada maalesef ki üç tane şehidimiz var. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı diliyorum. Acımız büyük. İnşallah şu terör derdinden, terör sıkıntısından kurtuluruz. Ülkemiz kurtulur. Hiçbir askerimiz, polisimiz, vatanımız için kendini feda eden, ne diyeyim artık cümleyi toparlayamıyorum üzüntüden açıkçası. Yani inşallah hiçbir vatanımızı koruyan hiçbir personelimizin ayağına taş değmesin, askerimizin, polisimizin, jandarmamızın. Allah'ın beterinden korusun. Allah'ım ailesine, sevdiklerine ve çocuklarına bağışlasın. Hepimizi. Bütün sevdiklerimizi. Allah'ım sevdiklerimizin acısıyla sınamasın. İnşallah. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Tekrardan milletimizin başı sağ olsun. Görüşmek üzere canlar. Allah'a emanet olun.